Ergani'de çocuklar etkinliklerle kaynaşıyor. Diyarbakır'ın Ergani ilçesinde altı ila on yaş arası çocuklar, koronavirüs tedbirlerine uyarak etkinliklere katılıp kaynaşma imkanı buluyor. Ergani Halk Kütüphanesi'ne gelen çocuklar her gün saat on üç sıfır sıfır ila on altı sıfır sıfır arasında hikaye okuma, masal anlatma, resim çizme, boyama gibi etkinlikler ve mangala, satranç, janga gibi oyunlar oynayarak kaynaşıyor. Koronavirüs tedbirlerinin alındığı alanda öğrenciler hem öğreniyor hem de eğleniyor. Halk Eğitim Merkezi öğreticilerinden Zehra Çoban Çelenk, yapılan etkinliklerin çocukların eğitimine olumlu katkılarının olduğunu söyledi. Kütüphane Müdürü Abdulbari Tanrıverdi ise, bu yaşlardaki çocukları kütüphanelere çekmek ve kitapları sevdirmek için bu tür etkinliklerimiz artarak devam edecektir, dedi. Ergani'de çocuklar etkinliklerle kaynaşıyor. Diyarbakır'ın Ergani ilçesinde altı ila on yaş arası çocuklar, koronavirüs tedbirlerine uyarak etkinliklere katılıp kaynaşma imkanı buluyor. Ergani Halk Kütüphanesi'ne gelen çocuklar her gün saat on üç ila on altı arasında hikaye okuma, masal anlatma, resim çizme, boyama gibi etkinlikler ve mangala, satranç, janga gibi oyunlar oynayarak kaynaşıyor. Koronavirüs tedbirlerinin alındığı alanda öğrenciler hem öğreniyor hem de eğleniyor. Halk Eğitim Merkezi öğreticilerinden Zehra Çoban Çelenk, yapılan etkinliklerin çocukların eğitimine olumlu katkılarının olduğunu söyledi. Kütüphane Müdürü Abdulbari Tanrıverdi ise, bu yaşlardaki çocukları kütüphanelere çekmek ve kitapları sevdirmek için bu tür etkinliklerimiz artarak devam edecektir, dedi.